Evet dostlar, SeiL kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine bir CSGO maçındayız. Hemen vakit kaybetmeden şöyle ölüm maçı, Dust2 haritası tabii ki de başlatla beraber maçımızı aramaya başlattık. Bakalım bu sefer neler yapabileceğiz. Evet, maçı buldu arkadaşlar şu anda. Evet, maçımız açıldı arkadaşlar. Bu sefer anti teröristler olmayı istiyorum. Hemen şuradan tüfek diyelim ve aug alalım arkadaşlar. Maç başladı arkadaşlar şu anda, evet. Evet, birini aldık, diğerini de aldık arkadaşlar. O bir kişi daha varmış arkadaşlar, görmedik onu. Sağlık olsun. Hemen şuradan bir karşılık vermek istiyoruz onlara. Buradan gidelim. Şuradan B'ye doğru geçmek istiyorum ama bakalım kimse yok. Biri varmış, ölmüş. Hani kimse yok mu? Evet, yedik arkadaşlar. Arkadan ateş açılıyor bize. Hemen şöyle cover almak istiyorum. Adama karşılık verdim ama of, çok kötü bir pozisyondayım şu an. İşte bundan korkuyordum. Canım da çok azdı. Hemen hızlı bir şekilde onlara cevap vermek istiyorum. Görüş açıma girdikleri anda.
Your team is in the lead. Keep it up.
Şuradan. Sen nasıl ölmedin ya?
The enemies have taken the lead.
Evet, bir kill daha aldık.
Tamam kardeş, sakin ol ya, sen bizden düşün. Arkadaşlar işte günden güne böyle hani oynayarak sürekli bir şeyler yapmaya çalışacağız artık. Sürekli oynayarak kendimizi daha çok geliştirmeye çalışacağız. Onu ben de alabilirdim. Niye aldım? Dolanıyoruz haritayı. Bakıyoruz, evet. Hadi yok mu kimse artık? Çıksın biri. Sıkıldım ama. Allah Allah, kimse yok ya. Bu ölümler gerçekleşirken ha, ölmüş. Görüyorum diyordum arkadaşlar ama ölüsünü görmüşüm adamın.
The enemy team has lost their lead.
Burada ooo, arkadan geldi. Ne durumdayız? Orta seviyede diyelim.
Their role.
Devam ki, devam ki. Hadi bakayım. Ha, neredesiniz ya? Biri var. Buradasın. Sen de buradasın. Evet.
Taken the lead.
Sen neredesin?
Play catch up.
Ah. Oo. Sen nereden çıktın ya? Nereden gideceğimi şaşırdım ama. Evet, seni de yedim. Var mı başka isteyen? Burada olabilme ihtimali oluyor bazen. Gördüm. Birini aldım. Ama işte abi nefret ediyorum şu AWP'cilerden var ya. Sana güle güle.
Ya abi bırak şu 4-6'yı artık ya.
Almost there.
Ha, biri 4-6 çeker, biri arkadan gelir abi. Ben ne yapayım bunlara işte.
Your team has 3 points left.
Güle güle dostum. Evet arkadaşlar, maçı biz kazandık. Sıralamada kendi takımımda 4. oldum. 11 kilim var. 9 kere ölmüşüm. 3 kere de asist yapmışım. Fena bir maç değildi. Güzel bir maçtı arkadaşlar. Evet dostlar, yine bir CSGO maçıyla beraber karşınızdaydım ve yine kazanmasını bildim. Oyunumuz bu şekildeydi. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.